Kafa Radyo'da Ceyda Düvenci ile bugün de haftanın son gününde birlikteyiz sevgili dinleyenlerim. Güzel bir gün olsun diliyorum. Günün tam ortasında birlikteyiz. Ayrıca güzel de bir hafta sonu olsun diliyorum sizlere. Artık bu hafta sonu bitince okulların tatil olacağı o haftaya gelmiş oluyoruz. Hazırlıklar yapmaya başladığınızı düşünüyorum minik minik okul sonrası için artık programlarınız her neyse ona göre bazı hazırlıklar yapıyorsunuz diye düşünüyorum. Bir anne olarak en azından ben yapıyorum. Dolayısıyla evde tatlı bir telaş olduğunu düşünmek istiyorum. Efendim dün akşam bahsettiğim üzere Hamiyet müzikaline gittim. Sevgili Işıl Kasapoğlu'nun sahnelediği. Çok güzeldi. Gerçek bir hikaye Hamiyet. Peyk grubunun şarkılarını dinledik bol bol. Muhteşem bir oyuncu kadrosu. Eğer bir şekilde denk gelirseniz kaçırmamanızı sevgiyle tavsiye ederim. Hem şahane bir görsel şölen, kostümler, dönem kostümleri, ışık keza öyle, müzikler Peyk müzikleri. Ama onun dışında tabii hemen saymak lazım hepsini. Deniz Madanoğlu yazmış, Işıl Kasapoğlu yönetmiş. Hikaye ve şarkı sözleri tabii ki İrfan Alış'a ait. Burada ışık tasarımı Cem Yılmazer, dekor tasarımı Tomris Kuzu, onlara da tebriklerimi iletmek isterim. Kostüm tasarımı Selin Ölçen. Oyuncular birbirinden değerli arkadaşlarım. O kadar hepsi iyiydi ki birbirinden. Tabii ki Aslı, sevgili Aslı İnandık. Finalde hepimizi güzelce bir ağlattı. Bilge Su Kural, Cansu Bahadır, Esra Kızıldoğan, akrabam olur kendisi. Ezgi Çelik, Sabahattin Yakut, Sermet Yeşil, Uygar Özçelik ve Peyk tabii ki Barış Tokgöz, Ertan Çalışkan, İrfan Alış, Özgür Ulusoy ve Serdar Ersoy. Yardımcı oyuncular vardı sahnede: Caner Coşkun, Eslem Sena Işın, Güney Marlen, Peyda Yurtsever, Ümitcan Kaya. Hepsinin adını anmak istedim dün geceden sonra ve bana yaşattıklarından sonra. Çok güzeldi. Tiyatro kıymetli. Gidiniz, izleyiniz. Yazın da turne yapacak birbirinden kıymetli tiyatro oyunları var. Mutlak ve mutlak. Müzik peşinden tabii ki gidin, bol bol konserler dinleyin, müzik dinleyin. Ama tiyatroyu da es geçmeyin. Çok güzel bir müzikaldi Hamiyet müzikali. Peyk'in solistinin annesinin arkadaşı, mahallenin delisi Hamiyet'e özür mahiyetinde bir oyundu. Ama aslında Hamiyet mahallenin delisi değildi bence. Bu arada yeni bir bilgi edindim, size de söylemek isterim. Aldığınız paketli gıdaların üstünde R harfi varsa, böyle geri dönüşümü andıran bir işaretten bahsediyorum. Bunu nasıl tarif edebilirim size? Böyle Yeşil bir halkanın içinde iki yaprak yan yana ve bir de kafa olduğunu düşünün. Sanki böyle daha çok doğa dostu bir ürünmüş gibi görünen ama altında yazan yazı çok önemli. Işınlanmıştır yazıyor. Herhangi bir paketli gıda aldığınızda altında eğer bu işaret varsa lütfen o ürünü tüketmeyin. Işınlanma işlemini anlatan bu ürün gıdanın raf ömrünü uzatmak ve bakterilerin oluşumunu önlemek için kullanılan bir radyasyon işlemi. Efendim bakalım takvim yapraklarında neler var? 7 Haziran Cuma gününde Dünya Gıda Güvenliği Günü'ymüş bugün. Tam da gününde vermişim bu öneriyi size. İnanamıyorum. Böyle denk geldiği zaman çok heyecanlanıyorum. Sizin de hayatınız içinde böyle şeyler oluyor mu? Mesela hiç planlamadığınız bir hazırlık yaptığınızda tam da gününün o gün olduğunu anlamak. Ya da işte sabah hazırlandınız, giyindiniz ama sonra gün öyle bir devam etti ki tam gününe göre giyinmişsiniz ya da hazırlanmışsınız. Böyle şeyler yaşadığım zaman diyorum ki gerçekten hayat yanımda ve her şey yolunda. İyi hissediyorum yani, o yüzden tam da gıda güvenliği gününde böyle bir şey söylemiş olmam çok manidar oldu. Efendim Nurullah Ataç'ın bir sözü, çalışmanın acılığı kişiye haddini bildirmesidir diyor. Ama tabii bu konuda haddini bilen ve çalışırken evet ya ben burada yetersizim, gelişmem lazım, evet bu işi başaramadım diyebilen, kendi kendine bunu itiraf edebilen insanlar olmamız gerektiğini düşünüyorum. Alan Turing'in fotoğrafı var efendim. Bilgi Kültür Takviminde 1954 yılında bugün hayatını kaybetmiş. Bilgisayar teknolojisinin mucidi olarak biliniyor. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilerin şifreli iletişim aracı Enigma'nın şifresini kırmak için bilgisayarı icat ediyor. Ve bu sayede de savaşın gidişatını değiştirip belki de milyonlarca insanın hayatını kurtarıyor. Alan Turing çok kıymetli. Fotoğrafını da görseniz küçücük bir erkek çocuğu gibi böyle takım elbise, kravat, ceket, gömlek, yelek ve saçlar yandan ayrılmış. Masum masum bakıyor yani böyle bir çocuğun dünyanın kaderini değiştirdiğini düşünmek imkansız gerçekten. Ama önemli. Ummadığımız yerlerden faydalar sağlayabiliyoruz bu hayatta gerçekten. Efendim gelelim kitap bölümüne. Cahit Zarifoğlu'ndan bir alıntı var. Bir değirmendir bu dünya kitabından. Bir değirmendir bu dünya, öğütür bir gün bizi diyor Cahit Zarifoğlu. Ha, ilginç bilgilerde tabii ki Alan Turing'le ilgili bir bilgi var. Şifre çözmek için geliştirdiği makine o kadar başarılıymış ki 10 insanın 7 gün 24 saat çalışsa 20 milyon yılda çözeceği bir gizli mesajı bu makina 20 dakikada çözüyormuş arkadaşlar. Müthiş bir şey.
Anekdot bölümüne bakıyoruz. 1914 yılında bugün 32 yıllık inşa sürecinden sonra Panama kanalından ilk gemi geçti. Yaklaşık 80 kilometre uzunluğundaki kanal Atlas Okyanusu'yla Büyük Okyanus'u birbirine bağlıyor efendim. Bu da önemli bir bilgi. Geliyoruz Büyük Saatli Maarif takvimine. Biliyor musunuz ki pirinç ekme, ekim biçme zamanıymış bugün aynı zamanda. Yaşamınızda çok sayıda seçenek var. Sigara, alkol ve madde bu seçenekler arasında olabilir. İyi düşünelim, asla seçmeyelim diyor. Tabii ki kim diyor? Profesör Doktor Yıldız Tümerdem diyor bunu. Evet, sağlığımıza zararlı olan şeylerden uzak durmak hayatı daha doya doya yaşamamızı sağlayacak. Bunlar bizim tercihlerimiz tabii ki. Atatürk takviminde değişik bir şey var. Neymiş bu? Atatürk'ün himayesine aldığı Fransız bir arkeoloji dergisi varmış. Bu arkeoloji dergisinin fotoğrafı var. Bir arkeoloji dergisini himayesine almak ne demek? Nasıl bir öngörüdür? Arkeolojinin bir eğitimde çocukları yetiştirmekte ne kadar önemli olduğunu artık hepimiz biliyoruz aslında. Çok isterdim arkeolojiyle daha iç içe büyüyebilmek. Türkiye'de müzecilik alanındaki en önemli adımlar Cumhuriyet'in ilanından sonra Atatürk'ün teşvik ve desteğiyle atıldı. Onun talimatıyla bazı şehirlerde bulunan müzeler yeniden düzenlenirken yeni müzeler kurulması ve depolarda bulunan tarihi eserlerin buralarda sergilenmesi yolunda önemli adımlar atıldı. Ve Hitit uzmanı Louis Delaport en çok destek oluyormuş Atatürk'e. Galiba onun sayesinde de 1932 yılında Fransa'da kurulan Hitit ve Asyanik Araştırmalar Derneği tarafından yayınlanan derginin sponsoru oluyor Atatürk. İnanılmaz bir şey değil mi arkadaşlar bu okuduğum ve duyduğumuz şey şu anda? Hititlerin dili, kökeni ve tarihi üzerine ayrıntılı çalışmaları imza atan derginin yayın kurulu bu destekten dolayı derginin her sayısının giriş sayfasında Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal'in himayesinde ibaresine yer veriyormuş. Ve 1938 yılında Atatürk vefat ederken onu miras kabul eden İsmet İnönü himayeye alıyor, kendi himayesine geçiriyor. 50 yılına kadar da bu desteği vermeye devam ediyor. Dolayısıyla da dergi yayın hayatına devam ediyor. Gerçekten, gerçekten düşün, düşün, düşün der susarım. Başka da hiçbir şeycikler demem. Efendim pazartesi günü Kafa Radyo'da Ceyda Düvenci ile bugün de bir arada olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.